Selamun aleyküm, aleyküm selam. Sual, gerek Sadat-ı az kiramın, gerek de zaman zaman siz efendimizin bir takım özel tatbikatlarını sünnet ismi ile adlandırmamız caiz midir? Efendi Hazretlerinin sünneti gibi. Dedim ya, bunun suallerine bulaşmak hiç, hiç hoşuma gitmez yani. Sünnet, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin kavli, fiili veya ikrari üç çeşit sünneti vardır. Ya fiilen yapmıştır, ya mübarek kelam olarak söylemiştir veyahut da yanında yapıldığı halde itiraz etmemiş. Üç çeşit sünneti vardır. Bunun dışında hiçbirine sünnet denilmez. Adettir. Bu adetler bu üç çeşit sünnetten birine ne kadar yakınsa o kadar kıymetlidir. Ne kadar uzaksa o kadar kıymetsizdir. Ölçü bu. Falanca efendi böyle demiş, filanca ağa böyle demiş. Bunlar kitaba, sünnete ne kadar uygunsa kıymeti o kadardır. Kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Sadat-ı kiramın dediğin kimler mesela Sadat-ı kiram? Şimdi şeylerin, büyüklerin, hakiki manada Sadat-ı kiram dediği zatların birçok hareketlerini biz anlamış olamayabiliriz. Çünkü sünnetin o mertebesini bilmiyoruz. Sünnet seniye yedi mertebedir. Bir mertebe değil. Bizim bahsettiğimiz avam mertebesi. Yedi kademe sünnet seniye vardır. Şimdi o büyüklerin yaptığı işlerin sünnetin hangi kısmına girdiğini bilmek ilim lazım geliyor yani. Evet, sünnete uygundur onlar. Ama biz bilmiyoruz, bilmeyebiliriz. Takva Evliyaullah'ın feyiz menbaıdır. Sünnet seniye bıraktığı zaman, takvayı bıraktığı zaman feyiz kesilir. Onun için onların bütün hareketleri Allah'ın inayetiyle, mesela Üstad Hazretleri ben iki sünnet işlemedim diyor.
Bu, bu sözü ancak Bediüzzaman söyleyebilir yani. Ben yalnız iki sünnet işlemedim. Biri evlenmek, biri sakal. Diğer bütün ahvalinde Resulullah'ın aynısını yapıyor. Manası bu. Ben iki sünnet. Gavs-ı Geylani Hazretleri bir sünnet yapmamış. Öğlen, öğlen uykusunu kızının evinde uyuyamamış. Çünkü kızı yokmuş. Gavs-ı Geylani kırk dokuz erkek evladı oldu bir rivayete göre. Kızı yoktur. Onun için <laughs> Efendimizin Hazreti Fatma'nın evinde yaptığı istirahat gibi bir istirahat yapamamış. Bir sünnet işlememiş. Üstad iki sünnet işlememiş. Bunları tabii büyükler söyleyebilirler. Bunlar, bunlar büyük sözler. Sünnet, biz Sadat-ı Kiram'ın hareketlerinin sünnetin hangi kademesine tekabül ettiğini bilmeyebiliriz. Onun için hoş gör, sünnettir de tatbik edebilirsen et. Tatbik edebilirsen et. Sultan Hazretleri de Beyazıt Bistami Hazretleri gibi bir hadise emrediyor. Çok seven birisi gençlerden Sultan Hazretleri'nin yürüyüşü gibi yürümek istiyor, yürüyormuş. Sultan Hazretleri benim gibi olmaya çalış, yürüyüşü taklit etmeyle bir şey çıkmaz demiş. Benim gibi olmaya çalış.